Yukarıdaki kare dik prizma şeklindeki koliler herhangi bir yüzeyi üzerinde üst üste konularak hiç boşluk kalmadan yüksekliği üç metreden az olan bir soğuk hava deposunda tavana kadar yerleştirilebilmektedir. Bu işlem için aşağıdaki kare dik prizma şeklindeki kolilerden hangisi ile de yapılabilir? Öncelikle zemin ile tavan arasının üç metreden az olduğunu biliyoruz ve otuz santim ile yukarıya çıksa da seksen santim ileri yukarıya çıksa da yukarıda boşluk kalmadan tamamlayabiliyor. O zaman otuz ve seksenin ortak katı olan iki yüz kırk santimetre dersek zemin ile tavan arasındaki uzaklık zaten üç metreden azdı. Yani üç yüz santimetreden az olduğu için iki yüz kırk santimetre olur zemin ile tavan arasındaki mesafemiz. Bunun için şık A şıkkına baktığımızda yine dik bir şekilde koyduğumuzda da iki yüz kırk santimetreyi boşluk kalmadan, kalmayacak biçimde yapması gerekiyor. doksan santim dersek bir doksan daha yüz seksen oldu. Bir doksan daha dersek iki yüz yetmiş oldu. Ama iki yüz kırk olmasını istiyoruz. A şıkkı gitti. B şıkkına baktığımızda yüz yirmi santim. Bir yüz yirmi daha ekledi-, eklediğimizde iki yüz kırk santim olur. altmışın da zaten dört katının iki yüz kırk olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneği.